Merhabalar. Bugün size Onvion markalı A101'den aldığımız 5000 TL'ye aldığımız V11 Lite telefonunun kutusunu beraber açacağız. Poşetinden çıkarmıştım. Kutusu güzel. Evet. Kamerası böyle. Üzerinde 50 megapiksel kamera yazıyor. Evet, e-mail kodu, her şey var. Hafif, ağır değil. İnce bir telefon. El tutuşu güzel. Bakın böyle. Simgesi çok tatlıymış. Şimdi bir şey yok. Evet. Burada garanti belgesi var. Kullanma kılavuzu. Evet, kullanım kılavuzu. İğnesi. Kılıf koymuşlar. Çok güzel. Şeffaf. Bunun içerisinde de kırılmaz cam var. Evet. Evet, şarj şimdi çıkmıyormuş. Bunlar da koyuyorlarmış. Kablosu da var. Bu kadar. Bir sonraki videomda da kullanımını ve belki bununla bir tane de bir video çekip size koyarım. Nasıl çektiğini gösteririm. Gayet kullanışlı duruyor. İnce, güzel ve hafif bir telefon. Çok ağır değil. Samsung kadar diyebilirim.